Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni nesil sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bugün şöyle bir soru var elimizde. Videonun başına soruyu koydum. Biraz inceleyebilirsiniz. Sorunun başında öncelikle köklü ifadelerdeki özellikleri sıralamış. Tekrarlayalım isterseniz. Mesela iki kök ifadesi varsa ve farkları bunun başında da x kök a, y kök a şeklinde olsun. Bunları tek kök altında x eksi y şeklinde yazabiliyoruz. Ondan sonra diğer ifadede de toplamlarını vermiş. Toplamları da aynı şekilde. Şu kökler aynı olduğu takdirde başındakiler toplanabiliyor veya farklı alınabiliyor. Şimdi soru şöyle diyor. Sevgi Hanım yukarıdaki şekilde gösterilen uzunluğu kök 768 cm olan bir kumaşı ortadan keserek iki eş parçaya ayırmış diyor. Daha sonra bu iki eş parça kök 3 santimlik kısımları üst üste gelecek şekilde dikiliyormuş. Şimdi acaba 768 kök 768 neye eşit? 16 ile 16 256 çarpı 3 6 kere 3 18, birler basamağına dikkat edin. O zaman 256 çarpı 3 diye yazdım. 256 dışarıya çıktı. 16 kök 3. Yani 16 kök 3'müş kumaşın boyu. İkiye ayırmış bunu. 8 kök 3 olacak. Sonra da kök 3 santimlik kısımları üst üste gelecek şekilde dikecekmiş. Şimdi kök 3 santimlik kısımlar üst üste geldiğine göre burada iki tane kök 3 mü var demektir? Evet, o zaman ben 16 kök 3'ten 2 tane kök 3'ü çıkarırsam, çünkü onlar üst üste geldi. O zaman ne kalacak? 14 kök 3 kalacak. Yeni kumaşımızın boyu 14 kök 3 santimetre olacak. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.